Anne bak. <laughs> Anne bak.
Bakayım.
Bak.
Bu M. Bu koyun. Evet, M. M var mı burada? Yok. Bakalım M neredeymiş? Burada M yok.
M yok.
Evet, orada bak.
B, M, yok.
Al burada.
Ada.
Evet, başka diğerleri nerede?
Anne bu o ya da. Hadi bu değil.
Arıyorum Elçin, bulamıyorum. Neredeymiş M'lerimiz? Aa.
Anne bu M.
Bu da M.
Di anne. Todi da.
Bak bunlar neydi? Penguen. Penguenler nasıl yürüyor Elçin? Elçin, penguenler nasıl yürüyordu?
Yani.
Bakalım başka var mı? Tamam, bunu da buraya taktık. Bakalım ne varmış başka?
Anne düştü.
Dü, dü. Bunlar ho ho burada ho ho olacak. Yok mu? Bulalım. Bak. Bak burada bir sürü ho ho var.
Bibi o.
Bebek ho ho mu?
Ho ho değil bibi.
Tamam. Köpeğin küçüğü o, bebeği.
Be.
Başka ne varmış? Gel bakalım.
O ben.
Dü, dü anneciğim, dü. Bak bunlar penguen. Nasıl yapıyordu penguenler? Hatırlıyor musun? Nasıl yürüyorlar?
Yani be o.
Evet.
Bu
Al bak, burada da var bak. Penguenler. Bizim oyuncaklarımız hep kaybolmuş Elçin.
Hayır.
Bunları kim kaybetti Elçin? Elçin, bunları kim kaybetti? Oyuncakları.
Ne?
Kaybolmuş. Bu penguenler yok. Neredeler?
Aa, anne bu o değil mi? O da. Bu da bu ya.
Yok mu? Ben onu bulmuştum az önce. Nerede? Bakalım bakalım. Ver. Bak o da yok şimdi. Az önce bulmuştum ben onu. Aa, yok. Nerede ki bu?
Ben yapacağım.
Sen mi bulacaksın? Al bul. Dü, dü.
Anne bu ma ma di di ba ni.
Bakayım ne o?
Ba.
M, evet buldum M'yi.
O. Ma ma di di ya ni.
M'ler o tarafta değil, M'ler bu tarafta, bakalım. Dur. Bak. Evet. Başka ne yapacağız?
Anne. Aa.
Hı.
Ya di di ya di. Ba bu ho bu ya. Bu.
Ben sana verdim o nerede? Bak.
Udi.
O değil mi? Başka var mı? Başka yok ki.
Anne bu bu bi.
Tamam hadi koy. Bibi.
Bibi o bibi.
Evet bebek.
Bu ho ho. Ay <laughs> mana bu? Anne bu ne?
Bakayım.
Ba.
Ver. Bu aslanın yavrusu Elçin. Aslan nasıl yapıyordu?
Ya. <laughs>
Aslan öyle mi yapıyordu Elçin? Unuttun mu?
Haydi. Hadi. Ya.
Ama bu yavrusu, bebeği aslanın.
Bibi di. Ya.
<laughs>
Ha bibi.
Maymun nasıl yapıyordu Elçin?
Anne bak.
O bulut. Elçin.
Ya anne.
Evet, ona yağmur yağıyor.
Anne bu ya di. Bak anne bu ya
Evet, yağmur yağıyor onunla.
Anne bu ya.
Elçin bu neydi?
Anne bak o ya ne?
Uyuyor mu? Bakayım, bakayım. Uyumuyor. Gözleri açık. Gülüyor bak. <laughs>
Ya anne bak.
Elçin bu neydi? Bunlar ne yapıyorduk?
Anne bak. Ben de
Ne o? O.
Bu yani.
Bu buranın bak. Bu miyav işte, bu kedi.
Ya.
Miyav. Bu neydi?
Didi.
Cik cik.
Bu o yani. Bu ya.
Bu neymiş? Ay o ay.
Bu.
Bakayım. Oraya yok.
Ben bu.
O evet değil.
Di.
Bak bu gemi.
O.
Nereye takıyorduk bunu? Biliyor muydun onu sen? Hatırlıyor musun?
Hani.
Nereye takıyorduk onu?
Au bu ho. Bu ho.
Bak bunlar buraya hangisinin? Bul.
O di ho di. Bak bu di. Ne yapmışlar?
Hayır, o büyük olacak. O küçük. Bu da var burada takılacak.
O dedi.
Nasıl o değil? Var ya burada bak. Sen unuttun bunları hep.
O dedi ya anne bak.
Aa, unuttuk. Nasıl unutursun Elçin?
Oh.
Oh.
Anne bu. Anne anne.
Bakayım ne o? Boya yaptın değil mi?
Anne.
Neden boyadın?
Anne baba.
Sonra boyarsın. Şimdi bunları yapalım. Tamam mı? Bitti mi? Tamam mı?
Diyor.
Bitti yok mu? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapalım?
Anne bak.
O ayının yavrusu o.
Anne bu ya.
Ayının bebeği. Bak bunun bebeği o. Bak. Bunun bebeği.
Bibidi.
Evet, bebeği. Bak bu da bunun bebeği. Buraya yapıştıracağım. Kızım buraya <laughs> yapıştıracaksın. Oraya değil buraya. Ha?
Ya anne, anne bu ya.
Bak bak. Bu da aslanın bebeği bak.
Anne bu hayır bu.
Ama onun üstüne yapışmaz ki o. Ha, oraya aferin. Bunu da buraya.
<laughs>
Başka var mı?
Gerçekten.
Bitti mi? Hop.
Bu değil.
Bu değil.
Bu değil.
Evet, o değil. Evet, cikcikler yok. Hep kaybolmuş oyuncaklarımız.
Ya.